Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun doğum günü kutlamalarından ilk görüntüleri paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere 2 Aralık Afra Saraçoğlu'nun doğum günü ve kutlamalar arkadaşları tarafından bugünden başladı bile. Yeni bir diziyle ekranlara gelmeye hazırlanan güzeller güzeli oyuncumuz yepyeni paylaşımlarıyla da beğeni topluyor. İşte sizler için Afra Saraçoğlu'nun yeni kareleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.